Pek muhterem ve de saygıdeğer abilerim, kardeşlerim. Şimdi hepiniz dikkatle bana bakıyorsunuz ve ne yapmakta olduğumu görüyorsunuz. Bakın abilerim, şimdi ben senelerimi Afrika ormanlarında ünlü büyücülerle harcayarak hazırlamış olduğum bir numaramı gösteriyorum. Kibritimi çakıyorum ve sigaramı yakıyorum. Dünyaca ünlü sihir ustaları Zati Sungur ve Mandrake'nin benden ısrarla istedikleri bu numarayı kendilerine hiçbir şekilde öğretmedim abilerim, sizlere sunuyorum. Bu görmüş olduğunuz mendilimi katlıyorum, cigaramı içine koyuyorum. Katlıyorum, sarıyorum ve bir kenara bırakıyorum. Biraz sonra bu mendilin altında hem de yanar vaziyette bulunan sigara nasıl kayboluyor göreceksiniz abilerim. Yalnız bu arada dikkat edeceksiniz, aklınızı kaybetmeyeceksiniz abilerim. Şimdi malzememizi bir kenara koyuyoruz ve sizlere, tüm erkek milletine lazım lüzumlu bir hediye paketi sunuyoruz. Şimdi abilerim, malzemelerimiz neler? Çakı çakmak, ayna tarak, tesbih ve bilumum erkek milletinin ihtiyacı olan malzemeler. Şimdi abicim, bu gördüğünüz altın suyuna batırılmış bir zincirse de inanın bana altın kadar değerlidir. İz bırakmaz, kir çıkarmaz, pas yapmaz abilerim. Şimdi bir zincir aldık, yanına da bir çakmak aldık, bunun yanına bir de ayna verdik, kaşını, gözünü, saçını, başını düzeltmesi için. Bütün bunları alana bir adet de sabır tespihi hediye ediyorum abiler. Hediyesi sadece yüz elli lira. yüz elli liraya su mu içersin? Burada değil mi abilerim?
Şevket!
Ha, Osman, askerlik arkadaşım, vay tertip be!
yüz elli liraya böyle bir hediye paketini adama rüyasında göstermezler abiler. Bu görmüş olduğunuz malzemenin değerini verin, hakkını verin abiler.
Ne işin var burada?
Sorma, başıma neler geldi.
Size var abi, herkese yetecek kadar var. Tamam, sana da ver abicim yüz elli lira, buyur.
Yapma ya, ne oldu?
Sana.
Ya, başıma neler geldi neler.
Ha, üzüldüm be. Allah. Demek böyle. Sen yanlış yol tutmuşsun Osman. Bu zamanda böyle silahlı eşkıyalık olmaz.
Olmaz değil mi?
Olmaz. Tokat mı yedin? Sen de büyük tokat atacaksın.
Osmanlı tokadı mı?
Öyle tokat değil. Seni dolandırdılar mı, sen de dolandıracaksın.
Yok arkadaş, ben yapamam. Kimseyi tokatlayıp dolandıramam.
O zaman sittin sene Emine'ne kavuşamazsın. Babanın intikamını alamazsın. Acımasız olacaksın. Bundan sonra benim yanımda kalacaksın. Ben tokatçılığın kitabını yazdım arkadaş. Sana hepsini öğreteceğim.
Şevket, evin çok güzel. Bu evi tokatçılıktan mı yaptın?
Yok ya, bu ev arkadaşımın. Kendi seyahate gelinceye kadar bu ev benim sayılır. Şimdi bunu bırakalım. Tokatçılık derslerine başlayalım. Beni iyi dinle. Gözlerini iyi aç.
Şimdi her şeyi öğrendin. Söyle bakalım, karşına bir adam dikilirse ne yaparsın?
Elini sıkarım. Alnıma vururum.
Bu...
Kafamı duvara vururum. Tabağı fırlatırım.
Sen benim yaptıklarımı niye yapıyorsun?
Sen bana ne yaparsam onu yap demedin mi?
Oh, sen adam olmazsın.
Sen hiç olmazsın.
Bak Osman, sen... Açık.
Evet. Evet.
Evet.
Evet. Hayır. Ben yokum.
İki kart.
Çift kart.
Çift kart.
Tek kart.
Tek kart.